Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, Singularity Setup ve M E C Setup bölümümüze hoş geldiniz. Ee, Singularity'lerden bahsedelim. Hangi Singularity'ler? Şunlar. Şu arkadaşların bugün setup'ını bakacağız. Ee, bir de şu tabletin M E C setup'ına bakacağız. İlk önce M E C setup'tan başladım. Daha az karmaşık. Ee, M E C setup'ı nasıl göstereyim? Nereden başladım? Şuradan başlarım. Şimdi şurada biliyorsunuz M E C'miz var. Şu an dolmaya devam ediyor hızlı bir şekilde. Ee, bunu nasıl doldurmaya devam edebiliriz? Arka planda nasıl şey yapabilir? Ee, ona bakacağız. Şu meterlar biliyorsunuz gayet iyi dolduruyorlar. Fakat her seferinde bunlarla uğraşmayalım. Bir taraftan da kendi kendine dolsun istiyorum. Onu, bir de yani işin açıkçası şuna kadar yapmanız gerekiyor. Belli bir sayıya kadar. Ee, otuz iki tane belki geçen bölüm çok olmuş gibi gelebilir ama otuz altı tane mı? Neydi? otuz küsürlerde yapmıştık. Ee, çok görünebilir ama, e, o kadar da çok değil aslında. Çünkü şu Singularity setup'larda özellikle çok bol bol gönderiyoruz. Geçiyor, geçiyor. Bir otomatik M E C nasıl yaparız ona bakalım ilk önce. Şöyle gidelim. Gidemeyelim. Yine bak bakalım bir sistem. Şöyle yapalım. Mystic Farm. Şimdi burası biraz kasacaktır. Ee, şu an görüyorsunuz Nether Star'lar ekili. Tamam, Mystic Tarım üzerine M E C'yi yaptım ben. Ee, altta Crux Nether, Nether Star Crux'lar mevcut. Plant Gatherer kullandım. In Industrial Foregoing'in. Ee, şu şekilde bir yükseltmeleri mevcut. Tesla Core Lib yüksel, yükseltmeleri e, genel olarak Industrial Foregoing'de çalışan e, yükseltmeler. E, bu addon dokuz tane direkt tablet atmıştım. O yüzden <laughs> genelde dokuz kullandım ama yediler de var aralarında. E, dokuz tane şu boyut için fazla, e, biraz fazla. E, Chunk Loader kullanıyoruz ki devamı burası devam etsin diye. Onun dışında şu kısma geleceğim. Ondan önce yani bir de image yerine time block kullanıyoruz ki bitkiler hızlıca büyüsünler, e, makineler hızlı hızlı çalışsınlar diye. Buradaki arkadaşlar devamlı e, Nether Star üretiyorlar. Hatta bunlara bir şey basalım yavaştan. E, çoğu şeyi tabletten halledebiliyoruz artık. Buradan direkt M E C'miz olduğu sürece e, öğren, öğrettiğimiz her şeyi alabiliriz. Bu şekilde hızlandırabiliriz. E, makinelerin hızına daha çok yetişir. Bu sayede daha fazla M E C alabiliriz. E, bunların ekstra giriş çıkışları me-, e, elbette mevcut ama göstermenize gerek yok. Otomatik algılıyor. Ender kaplalarıyla bağlı. Show Working Area diyelim.
Neredeyse bu buradaki makine tamamını görüyor ama köşelerdekiler biraz yanlara kaçıyor. Ee, o da fazladan zaman demek oluyor. Şimdi bu böyle topluyor. Toplu esans halleri bana lazım. Esansları da M E C ediyor. Esanslarını e, crafting'de falan yüksel, e, otomatiğe bağlayabiliriz fakat zaten yaklaşık olarak aynı. Yani yaklaşık olarak aynı değil, aynılar aslında. O yüzden tekrar tekrar yükseltmeye gerek yok. E, craft makineleriyle uğraşmaya gerek yok. Esans halleri, sadece esans halleri bize yeterli. E, bu esanslar şurada personel E M C linke geliyor. Burada da otomatikman E M C'ye dönüyorlar. Şu an saniyede üç yüz bin M E C yapıyor ortalama olarak. Personel E M C'nin e, tarifi şu şekilde. Buradan göstereyim, göremedik. E, bu şekilde en, e, Energy Condenser iki istiyor. Yapımları gayet basit. E, yani artık basit en azından. Burayı yapmıştık. City e, yetmişlerden yapmıştı, yaptım ben. E, devamını getirdim. Enerji Condenser'ları da yaptım. Onları birazdan değineceğim ne işe yaradıklarını. E, burası bu şekilde. Bu kısaca Nether Star Esanslar M E C'ye dönüşüyor burada. Geri dönelim. Evet, geldik. Şimdi e, burada, burada, burada nereye gidelim? Kondansöre gidelim. Şimdi bu kondansörler içinde e, şey bulun, M E C bulunduğu sürece e, her türlü şeyi yapan arkadaşlar. E, her türlü şeyi demeyelim de M E C'de olan şeyleri çoğaltabilen arkadaşlar. Ben burada örneğin neyi kullanayım, ne kullanayım? Şöyle çok az kalan, biraz daha devam ettirebiliriz dediğimiz bir şey var mı burada? Şu zinc'i alalım. Örneğin zinc'in bir M L C'si mevcut. bin yüz M L C istiyor. Bunun içine attığım Fading Matter var. O Fading Matter'ı tekrar yapmakla uğraşmıyorum. Buradan alıyorum ben genelde. Matter. Fade. Aa, nerede? O niye öyle gözüküyor? Burada da. İlginç. Buradan doğruca alabilirsiniz. Ee, M L C'den düşecek diye bu.
Bu şekilde. Geri bıraktığınızda enerjisi yükselecektir. Bunun içine sağ tarafı sol tarafa bırakıyorsunuz. Bu ikinci seviye. E, normalde direkt içine bırakmanız yeter. Shift tıklayıp bırakırsanız gider zaten. Ondan sonra yapacağınız bloğu, üreteceği bloğu tıkladığınız an üretir. Şimdi burası bu şekilde. Bu tablet ve M E C olayı bu şekilde. Bu otomatikman atacaktır. Çok yavaş atıyor ama nedense yer kalmamış olabilir. Evet, buradaki yerler dolmuş artık. Her neyse. Ee, birinci bu e, ikinci kondenser, enerji kondenserin ikinci seviyesi. Birinci seviyesinde pek bir fark yok. Aynı mantık geçerli. Tam artık şeylere dönebiliriz. Ee, Singularity'lere dönebiliriz. Singularity'ler için şu kuantum kompresör makinelerini kullanıyoruz. Craft'ları bu şekilde. Bunları otomatikleştirebilirsiniz. Ben seksen bir tane yapmayı e, otomatikleştirmek için tamamen seksen bir tane yaptım kuantum, kuantum kompresörlerden. E, seksen birini de dizdim. Ortalarında vibrant e, kapasitörler, kapasitörler mevcut. E, nedeni enerjiyi daha rahat alabilsin diye. E, böyle dizdikten sonra enerji bir süre çok süre sonra dolacaktır. Biraz sürecektir dolması. Makinelerin enerjilerinin tamamen dolması. E, o zamana kadar e, enerji problemi yaşıyorsanız biraz sıkıntı yaratabilir. Keza biz eren, enerji problemi yaşamasak bile artık Spectre Coil'ler e, yeterince enerji çekemiyorlar. Burası yüzde dört kullanılacak vaziyette şu an. E, ama başlangıçta yüzde sıfırlara düşüyor. En azından bizimki için söyleyelim. Devam edelim şuradan. Gelemedik bir türlü. Ee, şöyle over açayım. Bir oradan devam edeyim. Vibrant kapasitörlerde ekstra bağlamamı, kabloyla bağlamama gerek yok. Ortalarını bıraksam e, kuantum kompresörlere iletiyor. Kuantum kompresörlerde ise e, Ultimate Catalyst'i kullanıyoruz. E, yanına da yapacağımız bloğu seçiyoruz. Singularity'de mevcut bunların yapımı, yapımları herhangi birisine tıklayalım. Gördüğünüz gibi böyle bir e, resipisi var. Sadece atıyorum istediği e, Osmium Singularity için istediği bin tane Osmium blok oluyor. E, ve görev kitabında yanlış görmediysem, yanlış da hatırlamıyorsam, P C I gelelim. Herhangi birine tıklayalım. altmış dört tane istiyor. E, altmış dört bin blok bizden götürmesi gerekiyor. Yani buranın tamamlanması için. E, M E C en çok bize burada, bu noktada ya-, e, yardımcı olacak. Ben buraya ayrı bir kontrolör kurdum. Ayrı bir sistem kurdum. Burayla bir alakası yok. E, sadece burası için kurdum. E, bu Singularity'yi otomatikleştirmek için kurmuş oldum.
Ee, onun dışında export e, bus'larla bağlı. Export bus'ların her birinde e, gireceği e, mat materyal tanımlı ve speed upgrade'leri, acceleration kartları mevcut. E, ki daha hızlı alabilsin. Buna rağmen çok yavaş alıyor. Nereden bakalım. Bazı e, bazı materyaller Steel Leaf gibi olanlar şurada mevcut hatta. Bunların M E C'si yok. Bunlar o yüzden çoğaltılamıyor M E C'siz. Bunları artık Wand of Animation'la yapacağız. Hı. Şuradan takip edebiliriz. Mesela e, Block of Diretum e, sistemde olmasına rağmen yavaş yavaş geliyor. E, fullenmesi biraz zaman alacaktır. Burası bu şekilde. Kablolar e, otuz ikilik kablolarla kontrolörlere bağlı. Export, e, export'a bağlı. Şurada ayrıyetten bir disk driver'ım var. İçine binlik üç tane attım, fazlasıyla yeter. Fazlasıyla yetti. Ee, enerji cell, enerji acceptor'da e, konektöre enerji veriyoruz. Ayrıca bu konektöre, konektöre e, şu kondenserler, kondenserlerimiz bağlı. E, burada üretilen her şey direkt bu drive'lara gidiyor. Drive, hatta e, evet, direkt drive'lara gidiyor. Drive'lardan, drive'lardan birikenler bunların içine aktarılıyor. E, iki tane mevcut ama bir tanesi fazlasıyla yeterli. E, şurada takip etmek ise de böyle daha kolay olabiliyor. Bu şekilde takip edebilirsiniz. E, şu an yedi tane eksik yapmışım. Hangileri olduğunu bilmiyorum. Biraz yani bunları toplamaya başladıkça öğreneceğim. Şuradaki görevler artık tam biter. E, ben de burada açık kalan görevleri görürüm. Görürüm. E, Galactic Craft'ın şeyleri, Singularity'lerini yapamadık da. Onlar duruyor. E, onları Galactic Craft'a girdikten sonra yapacağım. E, sistemin otomatikleşmesi bu şekilde. Export bus'larla konektöre bağlı olan kuantum kompresörlerden oluşuyor. Tamamen e, bunların hepsi tanımlı e, şeyler mevcut. Itemlardır, kartlardır. E, elle dizmeniz gerekiyor şu ultimate, ultimate'leri başlangıçta. Bu, hatta hepsini başlangıçta elle ayarlamanız gerekiyor. Sonrası otomatik oluyor. E, bu şekilde Singularity'leri de otomatikleştirmiş oluyoruz. Şimdi burası daha bitmediği için e, burayı biraz beklemem gerekecek. Ama artık Singularity'yi de e, neredeyse bitirdik sayılır.
M E C'si olmayanlar bize çok sorun çıkaracaklar. Yani çünkü aşağıda Wand of Animation'la yapacak olsak bile e, esans yetmeyecektir ki bugün bir kere bitti o esans. Yani şu an doludur ama yine de bitecektir. E, oraya bir artık X P ile bir şeyle esansları göndereceğiz bir şekilde. Bir şekilde o şeyleri de yapacağız. Yani onları başka türlü yapabilmemiz biraz zor. Bunlardan biri Fairy Ingot. E, Fairy'nin ingotu. Ekstra başka yapabil-, bundan yapabileceğimiz bir şey var mı? Yapabileceğimiz bir şey var mı ya da öyle söyleyeyim. Yok. Yani yok. Bunları artık Wand of, dediğim gibi Wand of Animation'a yapmamız gerekiyor. Ee, onun için buraya da bir, e, mob farm ayarlayabiliriz. Duplicator'ımızı da koyarız. E, Crusher'ı da koyarız. E, sadece buraya çalışabilir ki öylesi daha mantıklı geliyor aslında bakarsanız. Ama bilemiyorum. Belki sadece orayı kullanırım. Ve oradaki connect, e, şey, connect controller'a gidişi, e, pas geçerim. Şu kabloyu ka-, çıkartırım. Ondan sonra başlatırım. Bu kabloyu direkt oraya da bağlayabilirim. Bilemiyorum. Bu yapı-, yapılacak yani daha yapılıyor. Ee, Singularity otomatikleşmesi de bu kadar diyelim. Bu bölüm bu, bu kadar olsun. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.